Evet, merhaba arkadaşlar. Eğlenceli Kart Hileleri kanalımızın ikinci, üç, dördüncü videomuza hoş geldiniz. Bugün baya güzel bir hile göstereceğim. Hani çok güzel bir hile. Yabancılar çekmiş, ben de Türkçe çevireyim dedim. Neyse. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, kurbana bir kart seçiyoruz. Mesela şu olsun. Ben kameraya göstereyim. Ben de bakayım da. Heh. Kara sekiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Kartları birkaç kez karıştıralım. Kartımızı orta, ana, ortaya koyuyoruz. Şu şekilde. Daha sonra şöyle. Daha sonra kartını şurada gördüğünüz gibi desteği kapatıyoruz. Üç parçaya bölüyoruz. Tekrar çok seviyorum. Daha sonra arkadaşlar kartları şu şekilde karıştırıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar kartları rastgele şu şekilde açıp çeviriyoruz. Bakın şu şekilde. Bu tamamen rastgele. Hani uzun sürmesin diye hızlı hızlı yapıyorum. Biraz daha sık yaparak daha hızlı aman daha inandırıcı olabilirsiniz. Şu şekil. Şunu da şöyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı kartlar şu şekil. Arkası arkaya bakıyor. Bazı kartların yüzü birbirine bakıyor. Şöyle bir daha göstereyim. Şimdi arkadaşlar hile şu. Parmağımızı tıklattığımızda sadece rakibimizin kartı ters olacak da desteği açamadım. Şimdi şuradan arayalım direkt. Olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kara sekiz. Arkadaşlar bunun açıklama videosunu biraz yani bir gün sonra yüklemeyi düşünüyorum. Evet, görüşürüz arkadaşlar.